Sonunda istiyorsanız gelin beni öldürün, hiçbir şeyden korkmuyorum.
Ya,
Kimler kimler sizle uğraşıyor? Yani neyi düşünüyorsunuz? Bu kaseti mesela kim hazırladı, dağıttı bu şekilde?
ya şimdi zaten ya mon, montaj, küllü montaj ama kalleşlik var.
O kasette montaj var herhalde.
Yani mertlik yok.
Kim yapıyor peki ama yani?
E ne bileyim şimdi bak önüme gelip de e, sen e, iyi adam değilsin diyen yok. Veya şu yanlışım var diyen yok. Bir tartışmayı falan bırak. Özel ortamda gelen yok. Mektuba isim yazan yok. Postalayan isim yazan yok. Ya bu kadar şerefsiz, kalleş, adi, rezil, müptezel bir şey olur mu ya? Yani Allah bunların dünyada da belasını verecek, ahirette de verecek. Şimdi dünyadaki belaları yaklaştı. Çünkü cami avlusuna işediler. Şimdi bu artık cami avlusuna işediler. Neymiş bu adamın itibarını nasıl düşürürüz? Bu kadar yalan olur mu ya, sen bunun itibarı düşsün diye? Efendim itibarı veren Allah. Sen verdiysen sen düşürürsün. Sen bana ne itibar kattın ki? Ha ben teke teklerde çıktıktan sonra millet bana çok teveccüh etmiş, beni sevmiş, beni beğenmiş. E sana ne? Reis demiyorum ki tehlikeli olsun. Para istemiyorum ki tehlikeli olsun. Kız istemiyorum ki senden tehlikeli olsun. Yani ben senden bir şey istemiyorum ki. Ben sana Allah için doğruyu konuşuyorum. İnanırsan inan, inanmazsan inanma.
Peki bu
Ama benim reddiye yaptığım çevreler var.
kim bu küllüm montaj kaseti yapan? Küllüm montaj dediniz ya yani.
Ya şimdi ben bunu nasıl şimdi bir şey diyeyim?
Kim kim bunlar yani ki? Hocam açıklayın, kimden şüpheleniyorsunuz?
Ya nasıl şüphelenebilirim şimdi bakın. Efendim şimdi her şeyi Ergenekon'un üstüne atmak modası var. Şimdi bir kısmı diyor ki Ergenekoncular yapmış. Ya Ergenekoncular niye yapsın? Ergenekoncular bana konuşma demiyor ki. Şimdi bana konuşma diyen kim? Şimdi burada mesajı yazan, geçen gece mesaj yazmışlar ya internette. Deniz Baykal gibi diyor, çekilmeyi bil diyor. Ya benim ne alakam var Deniz Bey'in haliyle? Adam parti başkanıydı, delegeye göre. Delege seçer, delege indirir. Beni kimse seçmiyor ki bu işte. Ben seçimle gelmedim ki buraya. Sen beni nasıl indireceksin ya? Halk beni daha fazla seviyor, daha fazla inanıyor, daha fazla desteklemeye başladı. Şu anda ters tepti. Bunlar büyük günler için herhalde ileride ileride hazırlıyorlardı bir şey. Bir sızıntı yaptı herhalde, ellerinde patladı. Şimdi bunun içinde e, tabii ki bir organize var. Bir organize güç olmadan e, şahıs işi değil yani. Tepten bir kişinin, iki kişinin, ben, beni kıskanan, beni sevmeyen bir hocanın, hacının işi değil. Bizim İsmailağa cemaat içi böyle bir çekişme, mekişme, post kavgası hmm. böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok bizim İsmail Ağa'da. Böyle post, most öyle bir şey yok. Yani bizim böyle bir derdimiz yok. Mahmud Efendi Hazretleri çok sıhhatinde, sıhhati maşallah daha da artıyor. Başımızda her programda kendi katılıyor zaten. Yani burada şöyle Mahmud Efendi'den sonrası ben herhalde ondan önce gidecek gibi bir durum gözüküyor. Yani o mübarek yaşar da on beş, yirmi sene, yirmi beş sene de yaşar. Ne olacak? yüz beş yüz on yaşı çok normal şu anda yaşasa. Yani şimdi burada onun sonrası için bir program yok burada. Burada benim reddiye yaptığım çevreler rahatsız.
Reddiye yaptığım çevrelerde kimler var? Halkımız bunu çok iyi biliyor. İki seneye yakındır benim sürecim takip ediliyor. Reddiye yaptığım e, kişiler, camialar ve kurumlar var. Bu reddiye yaptıklarımda bir karma mı var? Menfaat müşterekliği mi var? Kiminin, kimi bu düzeneyi hazırlıyor, kimi ondan ne kadar faydalanırım diye mi ucuzculuğa, çakallığa kaçıyor? Bunları bilmiyorum. E şimdi ben İslamiyet'e göre bilgim kesin olmayan bir işte o diyor Ergenekoncular yapıyor. Bu diyor diyalogçular yapıyor. Öbürü diyor Adnancılar yapıyor. Öbürü diyor hep de haberler geliyor böyle gizli, telefon. Benim numaramı bilmiyorlar, gizemli bir numara arıyor. Ya numaramı nereden aldı? Bir yakınından. Yakınım kim bir şey demiyor. O diyor ki işte efendim Adnan Hoca hazırlatıyor bunları. Öbürü diyor ki işte Ergenekoncular yapıyor. Öbürü beriki şu su, bu su vesaire. Peki yorgan gitti, kavga bitti. Nasrettin Hoca'nın hesabı. Şimdi bizim işte eğer ben vaaz etmezsem, konuşma yapmazsam, şu hak bildiğim doğruları söylemezsem bu işler bıçak gibi kesilecek. Eğer ki ben bu doğruları söylemeye devam edersem daha beterleri çıkarılacak. Neymiş? Erkek erkeğe ilişkiler çıkarılacak. Neymiş? İki kadın, üç kadın, beş erkek, bir kadın ilişkiler çıkarılacak. Bunları da telefonlarda utanmadan kimi jitemim diye arıyor, kimi mitim diye arıyor.
Sizi mi arıyorlar?
Yok, işte hocaları arıyorlar, benim tanıdığım hocalar.
Ha. Sizi arayan var mı peki?
E bunların hepsini Gayrettepe'de bildirdim. Numaraları da, bir kısım numaralar bana ulaşan numaralar da var. De verdim. Çünkü bu işi e, ancak yetkililer çıkarabilir. Biz resmi yoldan savcılığa müracaatlarımızı yaptık. Onlar da bizi çağırdı müracaatımız üzere. İfade aldılar. Biz de bildiğimizi söyledik. Ama bildiğimiz derken şu yaptı diye bilgimiz yok. Ama gelen telefonlar ve haberlere göre şu şöyle bu böyle. Şimdi bu iş zaten netleşip de kimin yaptığı çıkarsa o zaman bakalım ne olacak. O zaman bakalım ne olacak? O, o grubun hali veya o camianın veya o münferitse, yani münferide benzemiyor. Kesinlikle bir organize güç var işin içinde.
Yani diyorsunuz ki organize bir şekilde bana bir ka- kaset komplosu düzenlendi, montajlanmış ve dağıtılmış.
O komplosu düzenlenmiş, uydurulmuş, kaydırılmış, montajlanmış tabii. Dağıtılmış postaneden, yani postaneden isimsiz, cisimsiz size geldi diyorsunuz işte. Yani her tarafa atıyor. Niye bunu yayınlamış? O zaman diyor ki Habertürk de cübbeliği çok tutuyor. Öyle yaz, yazıyorlar oraları. Neyi tutuyor Habertürk beni ya? Fatih Altaylı, efendim yok Cüneyt Özdemir bile birkaç kişi bu usta yazı yazdı. Ve belki onlar namaz kılmıyor, abdest, al, abdest almıyor diyelim. Bilmiyorum Cüneyt Bey, Fatih Bey dedi birkaç kere, yani ben kılamıyorum, edemiyorum. Ama ben itikad olduğuna inanıyorum. Şimdi kendileri efendim Müslüman geçinip, hacı hoca geçinip, efendim İslam'ı temsil ediyorum diye numara yapıp da efendim yok Habertürk'tür, yok şudur C N N'dir bunları tenkit ediyorlar. Ben onun için kaç kere dedim ki bu işleri efendim sol görüşlü olan bazı yazarlar bile ateist nokta com bile aramış ya, şey yazmış internette mesela ateist nokta com. Biz hocayı seviyoruz, mert buluyoruz demişler. Dolayısıyla burada Bir namus meselesi vardır. Bu namus meselesinde bu işlere yeltenenler namussuz, şerefsiz, adi insanlardır. Bu kadar müptezeldir. Bunu efendim Fatih Altaylı'nın beni tut, Fatih Altaylı namuslu bir adamsa zaten bu müstehcenliğe karışmaz. Namuslu hiç kimse buna karışmaz. Onun için kimse de ben yaptım diyemez. Çünkü neden? Vay namussuz diye tu suratına tükürecekler diye. Kimse de bunu sahiplenmiyor. Sahiplenmemekle beraber yıpratma kampanyası. Neymiş? Provokatör. Ne provokatörlüğü yapmışım?
Ama bazı köşe yazarları sizle çok uğraşıyor.
E ben siz daha belki takip ediyorsunuz, uğraşıyorsa. Onu da bilmiyorum. Kim uğraştığını biliyor musunuz?
Yok çerezden giriyorlar, oradan çıkıyorlar, buradan devamlı aleyhinize yazı yazıyorlar.
Yani yazabilir. Onlar da mühim değil benim için. Benim aleyhime yazanlar benim için mühim değil. Bana iftira yapmasın. Ha şu,
En son haber nokta com. Tıklayın, haberiniz olsun.